Evet, sıra Beşiktaş taraftarlarının çok memnun olmadığı, hoşnut olmadığı, tünelin ucunda bir ışık göremediği döneme denk geldi iki bin on sekiz sonrası. İşte bu dönemde Şenol Güneş'e gitmesi için yapılan mobbing, işte hakkında bir eleştiri yapılıyor Twitter'da, bazı yöneticiler bunu like'lıyor. İşte bu döneme kadar hep iyi yapılanmadan, işte Şenol Güneş'in üçüncü sezonuna kadar, o Şampiyonlar Ligi tarihi yazılan sezona kadar hep iyi hamlelerden bahsettik. Daha sonrasında Fikret Orman'ın becerikli, iş bilen yöneticilerle yolları ayırıp işte tamamen kendi cebini, kendi e, iş hayatını düşünen e, Umut Güner, Şafak Mahmut Yazıcıoğlu, Metin Albay-, Albayrak gibi isimlerin gelmesi e, en büyük sebep e, burada. İşte belediye başkanlığına aday olan mı dersin, otopark ihalesi kovalayan mı dersin, e, Beşiktaş'taki e, gücünü kullanıp e, bu tarz e, hiç istemediğimiz, burada da anlatmak istemediğim olayların yaşandığı bir dönem oldu. E, netice itibariyle e, Şenol Güneş ile e, kontrat bitmişti zaten. Milli takım artık anlaşmıştı mecburiyetten. Yani şöyle düşünün, yani bir tane başarılı olmuş iyi bir hoca var e, ve sürekli her sene başka bir kadro veriliyor eline. E, oynatmak istediği e, kadroya uygun oyuncular değil, tamamen işte menajerlerin itelemesi oyuncular geliyor. Artık bir süre sonra bir üçüncü, dördüncü denemede artık pes ediyorsunuz. Belki de öyle bir şey oldu. Ve yerine işte Fikret Orman'ın çok istediği Abdullah Avcı geldi. Şimdi burada transferler de işte Lens, Negredo, Love, Larin, Rocco, Miren gibi işte oyuncuların alındığı, tamamen işte niye alındığı belli olmayan e, oyuncular. Yani burada Negredo'yu ayrı tutuyorum. Negredo çok kariyerli ve iyi bir forvet ama doğru bir dönemde gelmedi maalesef. Belki yani yine katkı sağladı, gol katkısı sağladı ama e, yani tam Şenol Güneş'in o dönem oynattığı futbola istediği forvet değildi aslında tam olarak. E, daha çok böyle e, ceza alanı içinde pivot santrafor gibi kafa vuran bir forvet e, istiyordu. Çünkü kanatlarda oynamaya başlamıştı. O yetmezmiş gibi bir de Wagner Love alındı bir elli boyuyla. E, işte tamamen e, böyle amatörce e, menajer yönetici itelemesi oyuncular Beşiktaş'a alındı. E, bu transferlerin zamanlaması hep kötü oldu. Lig başladı, dördüncü, beşinci hafta oyuncular gelmeye başladı. İşte Talisca mesela gideceği belli. Zaten bonservisini alacak gücün yok senin ekonomik olarak. E, altı aylık bir süren var. E, lig başlıyor. dördüncü hafta sen Adem Ljajic'i alıyorsun. Bu tarz hatalar yapıldı. İşte Fabri ile Marcelo'yu sattın. E, yerlerine sürekli bir oyuncu aldın. Hiçbirini de tutturamadın. E, daha çok zarar ettin. İşte bu daha önce Fenerbahçe videosunda anlattığım olay. İşte bu sene Abdullah Avcı mesela ne oynatmaya çalıştığı belli değil. Bir, ne futbolcular anlayabiliyor ne tribünde izleyen taraftarlar oynanan oyunu anlıyor. E, dolayısıyla oyuncular da bir süre sonra bu oyunu oynamamaya, e, isteksiz oynamaya başlıyor. Zaten maaşlarda bir problem oldu bu sezon.
Maaş ödeyememeye başladı kulüp. E, iki sene Şampiyonlar Ligi'ne katıldın. Avrupa'da bir sürü başarı yakaladın. E, iki sene şampiyon oldun. Bir sürü oyuncu sattın. Cenk Tosun'u yirmi üç milyona, Tosic'i bile beş milyon euroya sattı Beşiktaş. E, bu paralar nerede diye sormak hakkı taraftarın. Şeffaf bir yönetim anlayışı olmadı. Ve e, bu gelinen süreçte işte Abdullah Avcı'yla da yıkım oldu. İşte bu Fikret Orman'ın çok istemesi e, Abdullah Avcı'yı şöyle açıklıyorum ben. Leon filminde, filmin son sahnesinde işte bu sana Matilda'dan diye pimi veriyor e, Jean Reno. E, Abdullah Avcı da o pim aslında. Fikret Orman'ın e, çektiği pim de aslında. Kulübün dibine dinamit yerleştirdi. İşte bu dönem alınan, buraya yazdım işte Diaby, Boyd, Ruiz. Bunları kimin getirdiği belli değil. Larin kim getirdiği belli değil. Sorsam Mario Gomez'i getiren on tane yönetici var Beşiktaş'a. Herkes Mario Gomez'i getirmiş. Larin'i kim getirdi diye soruyorsun. Ortada kimse yok. İşte bir Umut Güner'le bir fotoğrafı var. O da yani olmaz olsun öyle bir <laughs> yönetici. E, maalesef el birliğiyle belki de bir, çok uzun bir dönem domine edecekken Beşiktaş e, ligi, Avrupa'da çok başarılı işler yapacakken, e, çok doğru yapılanmayla giderken tamamen e, uçuruma yuvarlandı. Bunun sebebi de Fikret Orman ve çevresi ve son olarak da Abdullah Avcı hamlesi oldu. Şimdi önümüzdeki dönemde bir e, Sergen'le ilgili biraz anlatıp e, Dorukhan Açmazı'yla da videoyu bitireceğim çünkü çok uzun oldu. Ya Sergen için erken miydi? E, Sergen Beşiktaş tribünleri tarafından çok sevilen, e, diğer üç e, rakibine gitmiş olmasına rağmen çok sevilen, altyapıdan, öz kaynaktan e, çıkan bir oyuncu. E, ve getirdiği o enerji, motivasyon e, ve kendi bilgi becerisi e, gayet yerinde. O yüzden Beşiktaş taraftarları umutlu. E, belki Rıza gelip daha iki üç sene sonra Sergen denenebilirdi ama şu an için e, umut ışığı, tünelin sonunda bir umut ışığı varsa o da Sergen gözüküyor. E, Dorukhan tepkisinde haklı. Çünkü oynamayan, kadroya bile giremeyen, hiçbir katkı sağlamayan ve Dorukhan'ın beş katı maaş alan oyuncular var. Fakat şu mevcut maddi yapıda ya o beş katına çıkarmak değil de belki üç yüz elli bin euro olan maaşını yıllık yani bir milyona falan çıkarıp e, tatlıya bağlanabilir olay. Ya ben o açmazın e, tatlıya bağlanacağına inanıyorum. Çünkü bu sene zaten çok fazla oynayamadı. Önümüzdeki sene doğru düzgün performans sergileyip hazır Euro iki bin yirmi birde varken orada göstereceği performansla Euro iki bin yirmi birden sonra çok daha büyük Avrupa kulüplerine gidebilecek potansiyeli var. Bence iki taraf için de e, doğru bir tercih olur e, ortada buluşmaları. E, Beşiktaş'la ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, önümüzdeki dönemde çok fazla para harcamadan daha e, maliyet düşük oyunculara, yani feda sezonu kadar olmasa da e, daha maliyeti yüksek olmayan fakat gelecek vadeden oyunculara yönelip e, Kontratı biten oyuncuları transfer ederek doğru düzgün bir kadro kurup, en azından şu ankinden daha düzgün bir kadro kurup elde de maaş yükü olan, hiçbir şey vermeyen Lens gibi oyunculardan kurtularak önümüzdeki senelerde iyi de bir hoca yakalamışken başarılı olabilir. Çok o kadar umutsuz değilim en azından. Bundan sonra e, hayat şu şekilde devam ediyor. Ligler ne zaman açılacak belli değil. E, bir sonraki hafta bir kıyaslama videosu çekmek istiyorum sürpriz olarak. E, bir tane de ayrıca işte bu dönemde neler izleyebiliriz, neler okuyabiliriz, e, sporla ilgili neler var. Onlarla ilgili bir video çekeceğim. Haftaya iki videoyla yine sizlerle beraber olacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine değerlendirmemi istediğiniz, analiz yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlara veya özelden bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.